Ölmeden önce telkin vermek. Yani La ilahe illallah de. La ilahe illallah de anne. La ilahe illallah de baba. Bu şekilde ama ne yazık ki, ne yazık ki ve ne yazık ki artık hastalarımızı işte annemiz veya babamız kim olursa olsun yoğun bakıma kaldırıyoruz. Hasta ölecek, bir damla su dahi vermiyorlar. Ölecek. Biz ne yaparız ölecek olan bir kimseye? Damla damla böyle pamukla ağzını ıslatırız ki imanını şeytan çalmasın. Ama hastanede ne yazık ki durum böyle değil, tam tersi. Ölen kişi nasıl öldüğünü dahi bilmeden başınız sağ olsun işte babanız veya anneniz, dedeniz öldü diyorlar, veriyorlar. Ama benim kendi evimde ölmüş olsaydı ki birçoğunuz şahittir, hep ölenler kendi evimizde ölüyordu. Mesela benim amcamı hatırlıyorum ben. Evimizde Kur'an okuya okuya, başında Kur'an okuya okuya böyle son nefesini verecek, kıbleye döndü, teyemmümünü aldı, vefat etti. Evde. Ama hastanede olsaydı biz hiçbir şey müdahale edemedik. Ne su verebilirdik ne Yasin okuyabilirdik başında. Ama işte modern tıbbın getirmiş olduğu bazı sıkıntılar da burada ortaya çıkıyor. Kendi annemizi, babamızı, onlara dedemizi teslim ediyoruz. Nasıl gittiğini dahi bilemiyoruz.